Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üzgünüm. Arkadaşlar, birçok kişi benim makro olduğumu söylemiş. Yani eve ilk, ilk geldiğimde de izlenmelerime şöyle bir baktım. Hatta şu anda bakayım. Şöyle izlenmelerime bir baktım. Çok güzel izlenmeleri vardı. Bazı videolar çok güzel izlenmişti. Çok mutlu oldum ilk başta. Son yorumlara bakayım dedim. Altı dokuz yazıldı çünkü bildirimlerde. Ve birkaç tane yorum iyi oynadığımı, bir tane yorum, birkaç tane yorum ama God Bridge, God Bridge hakkında bilgi yaptığımın God Bridge olmadığı söylüyor. Ve diye geriye kalan yani bütün yorumlarda makro olduğumu söylüyor. Arkadaşlar, ben makro değilim. Kullanmıyorum. Hiç kullanmadım. Bakın, hiç kullanmadım aslında diyemem. Yani küçükken, şu anda ben kaç yaşındayım? on üç. on ya da yok, on çok olur. sekiz dokuz yaşlarında ne, ne ben bu oyuna başladım mı? Yok. Ben bu oyunu bayağı yok ya, evet, sekiz dokuz yaşlarında başladım. Başka bir tane Blok S M C mi sunucusunda başladım, evet. O sunucuyu normalde eskiden ben Hypixel sanıyordum ama Hypixel olmadığını sonra falan öğrendik. Küçüktük ya. Küçüktük o zamanlar be. Neyse. Onu bunu geç. Makro kullanmışlığım var sekiz dokuz yaşlarında. Ondan sonra makroyu bıraktım. Ama hala bir sürü kişi benim makro olduğumu söylüyor. Makro, makro olduğumu, makroyu kapatıp tıp ga, daha ne oldu lan? Konuşmam, Türkçem bozuldu. Drag click'le God Bridge yapmamı istediler. Birazcık hastayım, ondan dolayı sesim böyle şu an. Arkadaşlar, şimdi benim mouse'um drag click'e uyumlu değil. Benim mouse'umda iyi drag click olmuyor. Bundan dolayı da ben drag click ile bir ritim asla tutturamıyorum. Çok denedim yapmayı. Ama yani yok, tutturamıyorum. Ben drag click click arkadaşlar böyle çok hızlı do d do do diye değil de drag click yapabilmem için benim do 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 diye e, şu bu şekilde çok fazla şey yapmam lazım. Çok fazla şekilde yapmam lazım. Benim yap benim yaptığım drag click olmuyor yani, bir nevi öyle söyleyeyim.
Bundan dolayı ben God Bridge'i doğal olarak yapamıyorum. Duruşumda hata olduğunu söylemişsiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sizin bana söylediğiniz bütün bilgileri ben yani God Bridge yapmak için yani olan ihtiyacımız olan bütün bilgileri ben yeteri kadar biliyorum. Bazı bilgileri yeterinden, yeterin olması gerekenden de fazlasını biliyorum. Bazı arkadaşlar belki benden daha bilgilidir. God Bridge yapabiliyorlardır. Yani daha bilgilidir genel olarak. Ama yani benim bilgim yeterli derecede var. Biliyorum hepsini. Ama bunları uygulaması zaten işin zor olan kısmı. Ben bunların bazılarını uygulayamıyorum ve olmuyor. Bu videoda arkadaşlar e, mikrofonumu olabildiğince mouse'uma yaklaştıracağım ve mouse'umun sesini dinleteceğim size. Benim, sen benim mikrofonumun sesini arkadaşlar bir önceki videolardan bilen, izleyenler bilir. İlk videolarımı. Benim sesim çok kısık geliyor. Mikrofonu az bir şey bile uzak tutsam sesim anında gidiveriyor. Çok kısık mikrofonda öyle bir problem var. Sen yeni mikrofonu da aldım. Geldi ancak şu anda kullanabilir durumda değil. Onu kuracağım da. Şöyle söyleyeyim, hemen ya da bunu videodan sonra çekeceğimiz videoda o mikrofonu kullanacağım. Şu anda arkadaşlar böyle konuşma amaçlı şey yapıyorum. Bazı söyleyeceklerim olduğu için. Ama birazdan arkadaşlar e, şey yapacağım. Ne, heh, mikrofonu olabildiğince mouse'a yakınlaştıracağım ve makro olmadığımı söyleyeceğim. Yani ispatlayacağım mı diyeyim. O şekilde ya. Makro olduğumu düşünmeniz yani beni kırdı açık, açıkçası. <clears throat> Hatta e, isteyen arkadaşlar isterseniz arkadaşlar direkten indirenler, bütün dosyalarımı, özel olmayan tabii ki de özel olmayan bütün dosyalarımı dahi gösterebilirim. Hiçbir dosyadan makro bulamazsınız. Yani imkanı yok makro bulmanızın. İstiyorsanız söylerim, gösteririm. Ama dediğim gibi özel olmayan, şimdi ben gidip size içinde kişisel bilgileri, bütün kişisel bilgilerimin olduğu bir tane dosyayı gösteremem maalesef. Şuna bir tane yumurta alayım. Çok ilk defa hayatımda Karayız'da hayatımda ilk defa yumurta aldım az önce. Şunu atalım bakalım şuraya. Hadi bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar benim yok aslında ondan bahsetmiştim, evet. Yani arkadaşlar benim mikrofonu ağzıma kadar sokmam lazım ki ben de öyle yapıyorum zaten. Çünkü başka çaresi yok yani, dediğim gibi. İmkansız. Ah selam. <laughs> Ben o adam gitti diye biliyordum da. Ya Allah'ım, adamın çıktığı yere bak ya. Ben şimdi sana ne yapabilirim ki? Şöyle yapabilirim. Yapamıyorum mu? Ay yaptım. Hı. Gel, gel yakayım yanıma. Hı. Kestik güzelce. Şu hızlıca ikisini de içelim, hızlıca turuncuya gidelim. Bu maçtan sonra arkadaşlar <clears throat> mikrofonumu açacağım. Mikrofonumu açacağım mı? Ne deniliyorsa, ne deniliyorsa işte. Hatta arkadaşlar yani eğer yapabilirsem şey, şey de yapacağım. Yani eğer yapabilirsem arkadaşlar mousecam bile yapacağım. Makro olmadığımı ispatlamak için. Sen de git kanka. Kırmızı da nereden geldi ya bana? Baya. Oho, kırmızı benim çaprazımmış ya. Kırmızı oradan lan, az bir şey hareket etse zaten kırmızı bana geliyor oğlum. Kırmızı sıkıntılı benim için. Bir ölsem mi ya yaşarım sandığa koyup. Neyse ya, belki buradan gelmeyi tercih eder. Yani inşallah öyle olur. Evet. Yatağını soğumak için buradan gelmeyi tercih ediyor. Gel kankam. Yani şu anda yüksek ihtimalle mouse'un sesi gelmiyordur. Belki geliyordur, onu da bilmiyorum. Ama ben gelmediğini düşünüyorum. Ne oldu oldun ya sen? Neyse ben bu bak ben buradayım. Hop. Aa düşmedi. Ana ölüyorum. Ölmüyorum. Neyse arkadaşlar. Birazdan konuyu birazdan konuyu gerçekleştireceğim. Dur kanka öl artık. Allah Allah. Öldüremedim. Bilerek öldüremedim. Ya bilerek öldürmedim de. Neyse sonuç olarak öldüremedim. Allah. Heh. Ya kuzenim niye arıyor beni? Neyse. Kapattık. Hızlıca şöyle. Şuradan hızlıca kırmızıya gidelim. Aa adam zaten burada. Kırmızı lütfen fireball atma. Düştü. Neyse. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar mouse'umun sesini dinleteceğim. Birazcık kısık gelebilir. Çünkü mikrofon dediğim gibi birazcık kötü. Ama yine mikrofon aldım. Onu da bir sonraki videoda kullanacağım.
Arkadaşlar bir dakika ya, ayarlayamadım bir türlü. Nasıl yapabilirim ya? Ha, bir şey lazım da nasıl nasıl yapabilirim bunu? Nasıl ispatlayabilirim ki? Yani şu an yan takımı eğileceğim, o şekilde yapacağım arkadaşlar. Başka çarem yok yani. <clears throat> Yoksa yan takım bana gelecek, beni eğleyecek. Eğlenmek istemiyorum. Yan takımı eğleyeyim, ona ayarlayacağım bir şekilde. Hızlıca gideyim. Oo, on iki C P S, C P S'e bakarken öldüm. Şuradan şimdi deneyeceğim arkadaşlar. İnşallah olacak.
Arkadaşlar şu an size şu an dinletebileceğim en iyi ses kaydı yani buydu. En iyi ses buydu. Yani çünkü kulaklığı öyle bir şekilde koydum ki, bir dakika, kulaklık iyice ağzıma gider. Hı. Kulaklığı o şeyle bir şekilde koydum ki yani oynayamadım bile oyunu. Arkadaşlar bir sonraki çekeceğim videoyu bekleyin. Bir sonraki çekeceğim videoda da söz veriyorum. O mouse'umun sesini size güzelce dinleteceğim. Güzelce. Makro olmadığımı ispatlayacağım size. Arkadaşlar şimdi bazıları inanmaz. Siz de inanmayanlara güvenirsiniz. Arkadaşlar inanmayan inanmaz. Benim makro olduğuma buna kendini yüzde yüz bir şekilde inandıran zaten ben artık yapabileceğim hiçbir çarem yok. O benim makro olduğuma sonuna dek inanıyorsa ben bu ben ona hiçbir şey yapamam. Ama yatağını katmışlar tık diye bir kadın mı? Allah! Adam burada doğdu ya. O adam nasıl öldü ya? Neyse iyi güzel yatağım gitmedi. Rahatım. Neyse video kaç dakika olmuş? on dört dakika. Şu maçta gitsin arkadaşlar, artık kapatalım. Yani inşallah birkaç kişiyi makro olmadığımı inandırmışımdır. En azından birkaç kişiyi. Evet. Ortaya bir toplayalım. En azından birkaç kişiyi bu videoda inandırmış olamdır. Amin. Derken ağır bir problemimiz var. Aa, ölüyordum, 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 ölüyordum. Ya kankam gider misin peşimden? Allah Allah. Ne istiyorsun da benden? Aha, aha. Git şuraya, git git git. Elmas set almalıyım. Aldım. Gel şimdi.
Hayır, bu üç elması sana vermemeliyim ya. Keşke düzgünce de alaydım. Korktum lan. Şaka maka korktum. Aha, sen kimsin burada? Görünmez görünmez yürüyor. Aa. Sensin lan. Gel bakayım. Gel ama elmas set. Demir kılıç. Bir de büyülü olmaz ki. Git. Uzak dur. Uzak dur benden. Git. Git bakayım. Gitmedi. Adam gelmiş elmas set, demir kılıç, büyülü. Dalıyor ya. Bir de görünmez olmuş. Neyse. Arkadaşlar videoda bu kadar. İnşallah birkaç kişi inandırmışımdır. Yeni mikrofonum gelsin. Size söz veriyorum size bu bundan sonraki videoda makro olmadığımı ispatlayacağım. Bunu siz benden söz olarak alın.